Biz burada Selim abi, Serhat Ulueren ve Gökmen ve içeride Savaş kardeşimiz hepimiz emek vererek çok önemli işlere imza atıyoruz. Bu beni mutlu etti. Şimdi bizim peşimizden bütün Türkiye geliyor. Her şeyi ilk biz konuşuyoruz. Bahis çeteleri, hakemler, M H K, federasyon başkanı, doğru mu? Teknik adamlar, futbolcular, her şeyi biz konuşuyoruz. Ve arkamızdan geliyorlar. Herkes.
Yöneticileri söyledin.
Arkamızdan yönetici, zaten onlar, başkanlar derken onu dedi, işte onu dedi.
Başkanlar, yönetim kurulu.
Hepsi arkamızdan geliyor. Şimdi hepsinin mahke-, şey, maskesi bir bir düştü. Kötüler kaybedecek. İyiler kazanacak. Sayın Mehmet Büyükekşi, sen kötüsün. Sen kötü bir adamsın. Seni vicdanla baş başa bırakıyorum. Sen planlı hesaplı geldin buraya. Kötü bir adamsın. Sayın M H K Başkanı İbanoğlu, seni getireni biliyorum. Sen kötü bir adamsın. Senin kapasiten M H K Başkanlığı yapmaya yetmez. Sen kötü bir adamsın. Sen liyakatla oraya M H K Başkanı olmadın. Sen hatırlı oldun bir telefonla. Ey Mehmet Büyükekşi, İstinye Park'ta kimle buluştun? Onu da biliyorum. Sen kötü bir adamsın. Sizler planı kurdunuz, tezgahı kurdunuz, örgütünüzü kurdunuz ve bu pastanın üstüne oturdunuz. Hepiniz kötüsünüz. Yarın basın toplantısı düzenleyecek. Doğru mu Serhat'cığım?
Öyle yazıyor.
Senden ne bekliyorum biliyor musun? Ben istifa ettim mi? M H K Başkanı, sen bu göreve gelemezsin ya arkadaş, gelemezsin. Senin bunu yapacak, yönetecek, Türk hakemlerini yönetecek kapasiten yok ya. Ya Sayın Mehmet Büyükekşi, sen Türk futbolunda ne yaptın da Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı oluyorsun? Sen kimle birlikte oldun? Kimden icazet aldın ha? Hepsini biliyorum, hepsini. Bak, eğer sizde biraz utanma varsa, bak, eğer biraz onur varsa yazık bak. Siz var ya, siz kul hakkı yiyorsunuz. Eğer biraz Allah'ınıza inanıyorsanız, biraz ülkenizi, vatanınızı seviyorsanız kul hakkı yiyorsunuz. Biraz insansanız insanda vicdan olur. Türk futbolunu bırakın abi, gidin buradan. Başka yerde, başka yerlere gidin. Burada kurduğunuz menfaat ortaklığı, burada kurduğunuz ekonomik menfaat ortaklığı. Bakın açıklayacağım o kadar çok şey var ki ama yapmayacağım. İstifa edin arkadaş. Bak istifa etmezseniz ben Serhat'ı da şahit tutarım. Selim abimi de şahit tutarım. Gökmen'i de abimi de şahit tutarım. Bak bu isimleri ben bir bir açıklarım. Bak sizi kimler göreve getirdi yemin billah ediyorum. Bak burama geldi, açıklarım bak. Sizi asla asla Türk futbolundaki aile seçmedi.
Seçmedi. Zaten Türk futbolunun aile sizi seçse, sizi seçmez, siz başkan olamazsınız. Ama bak isimler bende var. Yemin billahi diyorum bak, Allah adına ediyorum bak. Ya istifa edin gidin ya da sizi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı kim yaptı? İbanoğlu. Seni M H K Başkanı kim yaptı? Tahkim Kurulu Başkanı, Etik Kurulu Başkanı, Disiplin Kurulu Başkanı. Bak hepsinin ismini yemin billahi diyorum Türk halkına burada vereceğim Teregol'de. Hadi bakalım. Bekliyorum şimdi.